Hepinize merhaba dostlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi. bir nokta yirmi nokta elli sürümü geldi. Ve tabii ki bu oyuna boktan yeniliklere geldi abi. Artık Notch gerçekten bu oyunu salmış sanırım. Yani artık düzgün bir yenilik, düzgün bir şey getirmiyor artık bu oyun oyuna. Ama yine de nereye getirdiğine bakacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim kardeşlerim. Şimdi bu oyuna e, biliyorsunuz uzun zamandan beri yani güzel bir yenilik gelmiyor. Minecraft'ta oynayanlar bilir abi. Ben de Minecraft'ı yıllardır oynayan biriyim. Ve gerçekten yani oyun bok gibi abi. Neyse e, boş verin. Minecraft'ta ilk olarak şöyle bir şey gelmiş abi. Buradan mesela dünya oluşturacaksınız. Ee, mesela gelişmişe geliyorsunuz. Buradan dünya atomu seçtiğiniz zaman ee, buradan alta doğru iniyorsunuz abi. Bekle açılsın. Heh. Mesela tohumları açtınız. Alta doğru iniyorsunuz. Ah, burada Pale Garden mı? Pale Garden. Evet, öyle bir şey gelmiş abi. İngilizcem bok gibi bu arada. Evet, böyle bir şey gelmiş abi. Ee, yeni bir harita mı diyeyim, yeni bir e, tohum mu diyeyim, yeni bir evren mi diyeyim artık bilmiyorum. Böyle bir şey gelmiş oyuna. Yani oyun getire getire gerçekten bunu mu getirdi? Yani gerçekten aklım almıyor abi. Minecraft bu arada gerçekten aşırı değişti abi ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Çünkü Minecraft'ta ben yıllardır oynayan biri olarak yani Minecraft'ın gidişatından memnun değilim. Ve çoğu zaman Minecraft'ı zaten kapatıp çıkıyorum direkt. Bir giriyorum, sonra kapatıp direkt çıkıyorum abi. Ya şu dünya açılsın da. Ee, neler gelmiş Minecraft'ta onlara bakalım. Evet, açıldı. Şöyle gördüğünüz gibi e, böyle bir evren gelmiş abi. Böyle bir dünya gelmiş. Artık evren mi diyeyim, tohum mu diyeyim, yani harita mı diyeyim. Yani böyle bir şey gelmiş. Ağaç maaş gelmiş abi. Anında şurada ağaç. Aynen. Bak, soluk meşe fidanı diye bir şey gelmiş abi. Bunu koy, ekiyorsunuz işte, bu da büyüyor. Böyle bir ağaç. Ne gerek vardı yani Minecraft gerçekten. Notch ne gerek vardı? Neyse abi, böyle bir, bir şey gelmişti. Böyle bir harita gelmiş. Bunun dışında oyuna ne gelmiş abi? Bir tane yaratık gelmiş oyuna. Evet, saçma sapan bir yaratık gelmiş. Ee, şuradan yumurtaya girdiğiniz zaman en altta bakın. En altta gıcırtı diye bir yaratık gelmiş abi. Aynen. Mesela bunu spam edelim. Selam. Abi bu bize bir şey yapıyor mu? Bir dakika, mesela hayatta kalmaya girelim. Game Mode Survival. Aynen. Bakalım, hayatta kalmaya girdim. Nereye gittin amına koyayım lan? Nereye gitti? Anasını sikim. Sen saldırıyor musun bize? Amına kodum. Abi bize saldırıyor mu, saldırmıyor mu pek anlamadım abi gerçekten ya. Bir dakika, bir akşam yapalım. Ha, her zaman gündüzdeymiş, pardon. Bir dakika, ayarları değiştirip geleceğim bir.
Şuradan her zaman gündüzü kapatalım. Şimdi akşam yapacağım. Bakalım bize akşam saldırıyor mu? Belki akşam saldırıyordur diye. Gece yarısı yapalım. Yo abi, yine etkisi olmuyor abi. Aynen. Siktir git abi. Bu bize saldırmıyor. Çok gereksiz bir yaratık abi bu ya. Siz yorumlara yazın. Ya, sizce gerekli mi gereksiz mi? Bence bok gibi yaratık bu arada. Abi yok, bize bir şey yapmıyor lan bu. Amına koduğum bize bir şey yapmıyor ha. Yok. Neyse, tekrardan creative'e girelim. Game mode. Ya yazamadım amına koyayım. Game mode C. Evet. Tekrardan creative'e girelim. Ya abi gerçekten bize bir şey yapmıyor. Gündüz yapalım tekrardan. Abi gerçekten bu yaratığın yani anlamadım neden getirmişler. Neyse. Bunun dışında Minecraft'ta ne getirmişler? Minecraft'ta aşağı indiği zaman buradan şöyle reçine tuğla diye bir şey getirmişler. Yine gereksiz bir eşya. Ee, ve bunun ikinci versiyonu reçine yumrusu. Aynen, madende çıkabiliyor sanırım bu. Tam e, bilmiyoruz şu anlık. Reçine tuğla ve reçine yumrusu diye bir şey gelmiş. Ee, bunun bir özelliği var abi. Mesela yani ocakta e, eritebiliyorsunuz abi. Dediğim gibi. Kömür aldığınız zaman abi bunu ocağa buraya koyuyorsunuz. Tamam abi, ocağı buraya koydunuz. Kömürü buraya koydunuz. Ondan sonra için humusunu koyduğunuz zaman bu eriyor abi. Aynen eriyor. Eri bakalım. E, gördüğünüz gibi reçine tuğla oluyor. Abi çok gereksiz gene. Gene çok gereksiz. Bakır gibi e, oynayabiliyorsunuz. Şimdi bakır da geldi. Yani çok gereksiz. Bakır gibi gereksiz bir eşya diyebilirim. Bunun dışında e, Minecraft'ta aslında çok iyi diyebileceğim bir şey daha geldi. Onları size göstermek istiyorum abi. Nabap masasını biliyorsunuz değil mi abi? Nabap masası. Yani bu oyunun başından beri, geldiğinden beri bu sürüme, yani geldiğin hangi sürümde geldi bilmiyorum ama o oyuna geldiğinden beri ne işe yaradığını bilmiyorduk. Ama aslında bu işe yarıyormuş ve gerçekten hoşuma gitti abi bu. Yani en çok hoşuma gidenlerden biri e, bu sürümde e, bu oldu sanırım. Şimdi Şimdi abi elinize rastgele bir zırh alacaksınız abi. Bir de şu e, parçadan lazım size. Sessiz ışık. Yani sessiz zırh süsü lazım size. Bu ikisini alıyorsunuz abi. Bir de kendinize elinize bir tane e, maden alıyorsunuz. Açıyorsunuz abi. Zırhı önce pardon önce süsü koyuyorsunuz. Ondan sonra zırhı koyuyorsunuz. Ardından ise istediğiniz bir madeni koyuyorsunuz. Herhangi bir şey olur abi. Elmas, altın, netherite hepsi olur abi.
Bunu koyduğunuz zaman abi anında gördüğünüz gibi ben, bu benim bayağı hoşuma gitti abi çünkü e, çok kullanışlı diyebilirim. Evet, aynen zırhı e, renklendirme yarıyor abi. İstediğiniz madenden zırh yapabiliyorsunuz. Yani eskiden bu Minecraft'ta mod indirdiğimiz zaman yapabiliyorduk. Hani Minecraft'ta eskiden modlar vardı biliyorsunuz. Zırh e, rengini değiştirme, elmastan netherite birleştirip zırh yapma falan filan. Artık Minecraft'ta yapabiliyorsunuz abi. Minecraft'ta mod kurmadan yapabiliyorsunuz. Bu bence iyi bir eklenti olmuş diyebilirim. Aynen zırhı giydiğiniz zaman gördüğünüz gibi renkli oluyor. Yani çok da gereksiz değil abi. Yani gereksiz ama gene iyi. Öbür e, öbür gelenlere göre daha iyi bence. Ve aralarından en sevdiğim diyebilirim. Gerçekten gayet güzel. Bunun dışında Minecraft'ta ne gelmiş? Valla Minecraft'ta pek bir şey gelmemiş. Bunun dışında sanırım bu kadar. Bu bir yaratık gelmiş. Amına koyayım hiçbir şey yapmıyor. Bir de Minecraft'ta zırh süsü gelmişti. Zırh süsü gelmiş. Bu sessiz zırh süsü gelmiş. Bir tane ağaç gelmiş. Abi. Bunun dışında Minecraft'ta gelenler abi de şeyi unutmayalım. Ee, bu tuğlayı unutmayalım. Bunun dışında Minecraft'ta yani pek bir şey gelmemiş. Gelen var mı? Yok abi aynen. Yani Minecraft'ta bunlar gelmiş. Yine boktan boktan şeyler gelmişti. Ee, amına koyayım. Videomuz bu kadardı abi. Beğendiyseniz like atmayı ve tabii destek olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.